Herkese merhaba sevgili dostlar. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden gelen sorulara önem veriyorum. Geçtiğimiz günlerde paylaştım. Yaklaşık olarak iki bin konu belirledik. Arkadaşlarla oturduk ekiple. iki bin konu. Sizlerden gelen sorular, bir sürü konu var yani. Bunları vaktim oldukça, nasip oldukça sizlerle paylaşacağım. Her videoya özen gösteriyorum, hazırlanıyorum, maddeliyorum. Kara kaplı defterim üzerinde çalışmaya devam ediyorum. Emek veriyoruz. Bütün yorumlarınız, bütün sevgi dolu mesajlarınız için size teşekkür ediyorum. Kanalımda size erkek dünyasını anlatmaya devam edeceğim. Çok fazla gelen bir soru. Erkek arkadaşımın bir kız arkadaşı var. Arkadaş. Ama bu kızla arasında bir şey var mı yok mu tam olarak emin değilim. Bak. <laughs> Bana bu soruyu çok yolladınız var ya, binlerce defa. Erkek arkadaşımın kız arkadaşları var. Ama Adil Bey, bunlarla arasındaki ilişki nasıl? Yani aralarında bir şey var mı yok mu emin değilim. Şimdi bir de madalyonun diğer tarafını gösterelim. Evli bir hanım bana yazmış. Diyor ki eşimin iş yerinden arkadaşları var. Hanım yani böyle kadın arkadaşları var. Ama bunlarla arasında bir şey var mı yok mu emin değilim. Bir yakınlık var sanki. Böyle hani çizgiyi geçiyor mu deyip adamı itham da edemiyorum. Suçlayamıyorum da. Suçladığım zaman da tepki gösteriyor. Diyor ki ya bunlar benim sadece arkadaşım, niye üstüme geliyorsun? Yani niye ilişkimizi bozuyorsun diyor. Nasıl anlarım? Yani erkekler gerçekten de kadınlarla arkadaş olabilir mi? Bir erkeğin normal, yani sadece arkadaşlık kıvamında kız arkadaşları olabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Bakın. Burada maddeledim. beş maddede, beş maddede gerçekten sadece arkadaşlar mı yoksa değiller mi? Daha fazlası var mı yok mu anlayabilirsiniz. beş maddede. Birinci maddeyle böyle fişek gibi başlıyorum şu anda. Hızlı bir şekilde. Şimdi bakın. Bir erkek eğer açıksa, size karşı açık ve net ifadeler kullanıyorsa, size bilgi veriyorsa, sizinle bir komünikasyon, bir iletişim kuruyorsa, açık ve net bilgiler veriyorsa burada rahat olabilirsiniz. Yani ne demek? Şimdi diyelim ki bir erkek arkadaşınız var veya işte eşiniz var. Onun da ofisten bir kadın tanıdığı var. Onun da ismine Arzu diyelim. Şimdi <laughs> tamam. Arzu Hanım'la bir arkadaşlığı var. Sizin bu durum ilginizi çekiyor. Diyorsunuz ki ya burada bir şey var mı acaba? Yavaş yavaş böyle bir sizi tedirgin eden bir atmosfer var. Çünkü Arzu Hanım'la biraz yakın. Ama bu yakınlığı, Arzu Hanım'la olan bu yakınlığını anlamak istiyorsunuz. Yani acaba eşim beni aldatıyor mu? Aralarında bir şey var mı? Yok mu? Nedir? Bu sadece arkadaş olabilirler mi gerçekten Adil Bey? Bana böyle binlerce mesaj yolladınız. Şimdi birinci madde, size karşı açık mı? Ne demek bu? Şöyle diyor size, yarın akşam şirkette yemeğe gideceğiz, Arzu da gelecek, bilgin olsun. Hani Arzu da orada olacak falan. Ya da bir yere yemeğe gittiğini gördünüz, duydunuz falan. Ama orada Arzu da var fakat size söylemiyor hiçbir şekilde. Yani kadının ismini özellikle geçirmiyor. Bir yerde onunla oturup kahve içtiğini söylemiyor. Bir yerde o sonradan ortaya çıkıyor. Ya ne var arkadaşım falan, bana niye söylemedin? Aklıma gelmedi diyor. Ama hep böyle. Bir iki değil, hep böyle. Sürekli kadınla bir yerlerde vakit geçiriyor.
Ama hiçbir şekilde bilgi yok. Size özellikle onunla geçirdiği vakitleri söylemiyor. Mesela başkasıyla buluştuğunda söylüyor. Diyor ki işte ben Özge ile işte ofisten gittik, işte bir müşteriyi ziyaret ettik. Hani bunu söylüyor ama Arzu sürekli saklanan kişi. Sürekli olarak hani sizden saklanan görüşmeler Arzu ile yapılıyor. Büyük problem var. Büyük problem var. Açık bir şekilde bilgi söyleyen, açık bir şekilde size bilgiyi transfer eden, yaptığını ettiğini o kadınla görüşmelerini söyleyen bir adamın sadece arkadaş olma ihtimali yüksek. Ama siz onun açığını yakaladığınızda size düzgün bir şekilde söylemiyorsa, sonradan sürekli Arzuyla görüştüğü ortaya çıkıyorsa sizden bunu özellikle saklıyor. Çünkü aralarında bir şey olma ihtimali yüksek. İkinci maddeye geçiyorum. Seni dahil ediyor mu? Bakın. Şimdi birinci konu açıklık. Yani transparency. Yani net bir şekilde size söylemesi lazım. Size karşı şeffaf olması lazım. Ama ikinci konuda sizi dahil ediyor mu? Şimdi siz Arzuyla olan yakınlığından şüpheleniyorsunuz. Diyorsunuz ki, <laughs> bu arada videoda Arzu, Arzu Hanımlar bize kızacak yani. Sadece aklıma o anda o isim geldi. Spontane bir şekilde özür diliyorum. <laughs> Şimdi Arzu Hanım'la olan yakınlığından siz biraz şüpheleniyorsunuz. Tedirgin ediyor sizi. Fakat size diyor ki gel ya gel tanış. Hani sen de tanış gel otur. Hadi masaya otur konuşun tanışın ya. Bak ben bu kadınla iş gereği yakınım. Ben onunla iş gereği böyle görüşüyorum ediyorum falan filan. Veya evlilik değil de ilişki olarak düşünelim. Genç arkadaşlar var benim ergen dediğim kitle işte yirmi bir yirmi iki yaş. Ya işte benim flörtümün yakını bir Arzu diye bir kız var, uyuz oluyorum ya saçlarından çekeceğim falan <laughs> yazan kızlar var, genç kızlar. Bayılıyorum onlara, seviyorum onları da, çocuk gibiler böyle. E şimdi burada diyor ki sana mesela erkek arkadaşın gel ya Arzu'yla otur, benim eski arkadaşım, ortaokuldan arkadaşım yani. Aramızda hiçbir şey yok. Kız kafa dengi. Sadece oturuyoruz muhabbet ediyoruz falan. Gittiniz tanışmaya, tanıştınız, aralarında arkadaşça bir muhabbet var. Sorun yok. Sizi de onunla olan ortamlara dahil ediyorsa sorun yok. Ama özellikle sizi tanıştırmamak için bir sürü kumpas kuruyorsa, ya hayatım işte Arzu'yla seni tanıştıracaktım ama işte dün söyledi hastaymış, tanışamadım. Ertesi gün bir dahaki sefere hayatım Arzu'yla seni tanıştıracaktım ama çok belim ağrıyor ya. Yani görüşmeyelim, başka zaman yaparız. Sürekli bir bahaneler. Sürekli olarak sizi ondan uzak tutma isteği. Yani yan yana getirmeyi kesinlikle bak, kesinlikle istemiyor. Sürekli uzak tutmaya çalışıyor. Bir şey diyeceğim, e, büyük problem var. <laughs> Yani çünkü burada sakladığı bir şey var. Neden seni yan yana oturtmak istemiyor? Senin onunla tanışmanı istemiyor. Tedirgin. Çünkü Arzu bir açık verebilir. Bir yerde açık verebilir. Büyük bir problem olabilir. Bak burada kesinlikle kötü sinyali almanız lazım. Üçüncü maddeye geçiyorum. Tanıştınız. Tanıştınız. Fakat bu tanışmada bir baktınız ki Arzu çok açık saçık giyinmiş. Dekolte bir kıyafet.
Şimdi bir arkadaşıyla görüşmeye gelmiş gibi değil. <laughs> Hiç öyle değil yani. Hiç kesinlikle öyle değil. Böyle bayağı bir, aa ben de işte bir şey bulamadım bunu giydim. Yapma ya. <laughs> Öyle mi? <laughs> Yani şimdi senin erkek arkadaşınla görüşmeye gelen kızın nasıl giyindiği çok önemli. Ya kendini resmen gösterir tarzda. <laughs> Tezgahı kurmuş şekilde böyle, aa bak ben de böyleyim yani. Bende de çok sağlam bir mal varlığı var diye gelmiş oraya, büyük sıkıntı. Çünkü arkadaşça bir görüşme olmadığı belli. Müthiş parfüm sıkmış. Bütün şişeyi boşaltmış yani. Bütünüyle şişeyi boşaltmış. Büyük sıkıntı. Düğüne gider gibi makyaj yapmış. Büyük sıkıntı bakın. Çok büyük problemler. Burada anlamalısınız ki zaten kadınlar birbirini hemen anlıyor. Yani siz böyle yan yana geldiğinizde, o arkadaşım dediği kızla yan yana geldiğinizde anlarsınız. Bakışlarından, giyim tarzından, makyajından, çocuğa yaklaşımından mutlaka anlarsınız. Dördüncü maddeye geçiyorum. Şimdi hayatında acaba seni mi ilk sıraya koyuyor yoksa arzuyu mu? Yani kime daha çok vakit ayırıyor? Bu çok önemli. Bir erkek kız arkadaşına daha çok vakit ayırır. Sağlıklısı budur. Şimdi sizinle görüşmüyor, arzuyla görüşüyor. Sizinle vakit geçirmiyor, sürekli olarak Arzu'yu, aa Arzu çağırdı şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Böyle bir ilişki olmaz. Bakın bana bu konuda çok fazla mail gelmiş. yazar adil yıldırım et gmail nokta com adresime bu konuda yani yüzlerce mail gelmiş. Bu bizim ilgimizi çekti arkadaşlarımla. Yani biz bunları okuyoruz, bakıyoruz ve enteresan olaylar var. Diyor ki kız, ya bir kız arkadaşı var. Papatyamın bir kız arkadaşı var ama sürekli onunla ve bana vakit ayırmıyor. Bu sadece kız arkadaşı değil, bu onun ilişkisi. Çünkü bir erkeğin hayatında bir kadın varsa önceliği odur. Önceliği o olmalıdır. Siz zaten burada eğer çizgiyi çekemiyorsanız bu adam arzuyla gider, cinsellikle yaşar. Çizgiyi çekeceksiniz. Ne demek bu? Şöyle diyeceksiniz ki hayatım bak, bana sevgilim diyorsun, bir tanem diyorsun, bana baklavam diyorsun. Çok güzel. Ama sen bu kızı ön plana koyuyorsun. Yani onunla daha çok vakit geçiriyorsun. Böyle bir şey olmaz. Yani sen benimle birlikteysen benimle birliktesin. Onunla birlikteysen ya yok o benim arkadaşım. Olur mu ya? Sen salı günü onunlasın, çarşamba onunlasın, perşembe onunlasın, cuma onunlasın. Cumartesi de benimle görüşüp görüşmeyeceğim belli değil. Bahaneler üretiyorsun. Öncelik ben değilim, öncelik o. Böyle arkadaşlık olmaz. Bu arada olmaz. Bu arada olmaz. Bakın ben erkek aleminden size bir şey anlatayım. Arkadaşlarımın yaşadığını gördüm. Abi bir kızla birlikteyim ama başka bir kız var, eski arkadaşım, o da bana yürüyor. Ben de ona karşı bir şey hissediyor muyum, hissetmiyor muyum emin değilim. Şu an bocalıyorum bak. Şimdi ne kız arkadaşına açık konuşuyor. Onu orada tutuyor. Yani uçağı havalanmadan önce sıraya dizer gibi diyor ki sen bir bekle. Ama öbürünü de hayatında tutuyor. O da eski arkadaşı işte, ne bileyim liseden, ortaokuldan arkadaşı falan. O kızla da bir ilişki yaşayıp yaşamayacağı belli değil. İkisi arasında gel git yaşıyor. Bakın bu büyük bir problem. Burada kadınların yaptığı en büyük hata çizgiyi çekememek. Yani kendinizi ortaya koymuyorsunuz bazen. Ya ben şimdi bir laf edersem bu adam gider. Giderse gitsin. Ya isterse bakın isterse Sivas'a gitsin, isterse Samsun'a gitsin, isterse Kanada'ya gitsin. Giderse gitsin. Sen tavrını koy. Orada cepte olma. Laf edemiyorum. Niye edemiyorsun?
Niye edemiyorsun papatyam? Söyleyeceksin ona. Öncelik başka bir kadınsa sen kendini ortaya koyacaksın. Çizgiyi çek bir zahmet. Yani sen çekmeyeceksin, ben mi çekeceğim? Yani çizgiyi çek. Adamlara karşı tavrınızı koyun. Öncelik ben miyim yoksa arzu mu? Eğer arzuysa tamam. Hani ben çıkıyorum, ben hayattan gidiyorum deyin, hemen kendinizi ortaya koyun. Karakterinizi ortaya koyun. Siz sessiz kaldığınız zaman, siz bir erkek için öncelik olmadığınız zaman, siz kendi karakterinizi ortaya koymadığınız zaman adam sizi asla, bak bin yıl geçse ön plana koymaz. Hep o kız da hayatınızda var olur gider. Dolayısıyla ona daha çok vakit ayırıyorsa en büyük problem burada. Siz öncelik olmalısınız. Beşinci ve son maddeye geçiyorum. Şimdi aralarında eğer resim transferi varsa, hani bu WhatsApp'tan resim atma olayı var. Bir bakıyorsun, telefonuna bakıyorsun çocuğun, cinsel muhabbetler yok ama kız sürekli resim atıyor. Şöyle bir resim çekmiş, selfie çocuğa atıyor. Ya bu arkadaşlık değil. İki arkadaş arasında selfie transferi olmaz. İki arkadaş arasında, karşı cinsler arasında açıkça, açık saçık resimlerin transferi olmaz. Kızı uyurmadan önce ya hayatım görüşürüz hadi iyi geceler diye resim atmış. Çocuk da size diyor ki bu benim arkadaşım. <laughs> Böyle arkadaşlık yok. <laughs> Böyle bir arkadaşlık yok. Bir erkek böyle arkadaşlık yapmaz. Orada resmen kıza yürüyor ya da kız ona yürüyor. Ve adam da bundan memnun. Çünkü memnun olmasaydı kızı uyarırdı. Derdi ki bak benim ilişkim var, beni rahatsız etme. Ama yapmıyor çünkü kızın da ilgisinden memnun. Zaten ilgi konusunda da erkekler de maşallah bazen kadınları geride bırakıyor. Yani inanılmaz ilgiden hoşlanan adamlar var. Kızın ilgisiyle, birçok kızın ilgisiyle çocukluktaki o şımarıklığı, annesi tarafından zaten şımartılmış bir adam düşünelim. Çocukluğundaki o ilgiyi almak isteyen adamlar var. Onların çocukluklarında da problemler var zaten. Şimdi resim transferinde problem var. Birbirlerine sürekli resim yolluyorlarsa kötü bir sinyal. Bir de aralarında hoş espriler oluyor mu? Ya mesela sizi tanıştırdı, görüştünüz ama kız böyle mesela. Ya sen de bugün çok yakışıklı olmuşsun ha falan. Bu arkadaşça değil. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, sana bu renkler çok yakışıyor, bu lacivert tonları falan diyor. Sizin yanınızda açıkça yürüyor. <laughs> Kavga sebebi. <laughs> Açıkça yürüyor adama. Ya böyle espriler de varsa bilin ki bunların arasında sadece arkadaşlık yok. Daha fazlası var. Belki henüz aralarında başka paylaşımlar, cinsellik, carçurt yaşanmadı ama kız yürüyor. Bir erkek ilişkisini bozmamak için başka yürüyen kızlar olduğunda onlara bir soğuk davranır, cevap vermez. Cevap vermemek önemlidir. Cevap vermediği zaman zaten kadın bir süre sonra artık tamam bu adam beni umursamıyor der, bırakır. Yani kendi başına bulunduğu yerde sönen bir ateş gibi yani. Bir süre sonra harlanmadıkça o ateş söner. Adamın cevap vermesi ona gel gel yapmasıdır. Yani kız ona yürüdüğünde cevap veriyorsa demek ki hem sizi istiyor hem de onu hayatında istiyor. İkinizi de istiyor. İkinizi de idare edecek. İkinizin de ilgisinden memnun. Hatta bu şekilde yüzlerce, binlerce kadının ilgisini kendine çekmeye çalışan erkekler var. Çünkü o ilgiyle birlikte kendilerini yakışıklı, güçlü, İşte ne bileyim, aa bak bütün kadınlar peşimde falan gibi bir algıya kapılıyorlar. Dolayısıyla da sizden ayrıldığında da zaten bir sürü yedek liste olduğu için <laughs> yedek oyunculardan bir tanesini oyuna alıyor. Arkadaşlar şöyle bağlayacağım. Başka bir kız varsa bu beş maddeye dikkat edin. Bu beş maddede kötü sinyaller alıyorsanız sessiz kalmayın. Kendinizi ortaya koyun. Deyin ki ben bu şekilde bu ilişkiye devam etmeyeceğim. Çünkü sen başkalarıyla da flörtleşiyorsun. Bu senin ortaokul, lise aşkın, arkadaşın veya işte üniversiteden arkadaşın değil. Senin bu kızla aranda bir şey var. Çünkü öncelik o. Sürekli mesajlaşıyorsun. Aranızda resimler geliyor gidiyor. Ben böyle bir ilişki içerisinde yer almayacağım papatyam deyip hemen ona çizgiyi çekin. Şunu unutmayın. Erkeklere çizgi çekmediğiniz zaman onlar sizin üstünüzü çizerler. Her zaman karakterinizi ortaya koyun. Kibarca ama net bir şekilde. <sighs> Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.